Sevgili gençler, bugün sizlerle çok özel bir kitaptan bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim. Kur'an, Allah'ın insanlara gönderdiği son ilahi kitaptır. Biz Müslümanlar için yol gösterici bir rehberdir. Tıpkı karanlıkta bize yol gösteren bir lamba gibidir. Kur'an'ın her bir kelimesi Allah'tan gelir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bize ulaşmıştır. Kur'an, yaklaşık 1400 yıl önce indirilmeye başlanmıştır. O günden bugüne kadar hiç değişmeden kalmıştır. İçinde hayatımızla ilgili her konuda bilgiler bulunur. Allah'a nasıl ibadet edeceğimizi, nasıl iyi bir insan olacağımızı Kur'an'dan öğreniriz. Kur'an'ı okuyup anlamak çok önemlidir. Çünkü bu sayede Allah'ın bize ne söylemek istediğini anlayabiliriz. Hayatımızı daha güzel ve anlamlı hale getirebiliriz. Şimdi, gelin Kur'an'ın nasıl indirildiğine daha yakından bakalım. Kur'an, Allah'tan peygamberimize vahiy yoluyla gelmiştir. Vahiy, Allah'ın mesajlarını peygamberlerine iletme şeklidir. Tıpkı bir telefon görüşmesi gibi düşünebiliriz. Allah arayan, Cebrail aleyhisselam hattı kullanan, peygamberimiz de telefonu açan kişidir. Kur'an, bir anda değil, parça parça indirilmiştir. Buna tenzil diyoruz. Bu süreç yaklaşık 23 yıl sürmüştür. Neden böyle olduğunu hiç düşündünüz mü? Çünkü Allah, kullarına karşı çok merhametlidir. İnsanların Kur'an'ı kolayca anlayıp hayatlarına geçirebilmeleri için onu azar azar göndermiştir. Peki Kur'an ilk nerede indirilmiştir biliyor musunuz? Evet, doğru bildiniz. Mekke'deki Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasında. O zamanlar Peygamberimiz 40 yaşındaydı. Kur'an'ın ilk indiği dönem olan Mekke dönemi yaklaşık 13 yıl sürmüştür. Bu dönemde inen ayetler genellikle tevhid inancını, yani Allah'ın birliğini anlatmaktadır. Ayrıca putperestliğin yanlışlığı, ahiret inancı, peygamberlerin hayatları gibi konulara da değinilmiştir. Mekke döneminde Müslümanlar büyük zorluklar yaşamışlardır. Çünkü putperestler, Kur'an'ın getirdiği yeni dine karşı çıkmışlardı. Müslümanlara zulüm ediyorlardı. Ancak Peygamberimiz ve sahabeleri yılmadılar. Allah'a olan inançlarını hiç kaybetmediler. Bu dönemde inen ayetler genellikle kısa ve özlüdür. Ritmik ve etkileyici bir üsluba sahiptir. Bunun sebebi, insanların Kur'an'ı kolayca ezberleyebilmesini sağlamaktır. Çünkü o dönemde yazı yazmayı bilen insan sayısı çok azdı. Müslümanlar, Mekke'deki baskılardan kurtulmak için Medine'ye hicret ettiler. Hicret, çok zorlu bir yolculuktu. Ama Müslümanlar, inançları uğruna her türlü fedakarlığı yapmaya hazırdılar. Medine dönemi yaklaşık 10 yıl sürmüştür. Bu dönemde inen ayetler genellikle ibadet, ahlak, sosyal hayat gibi konulara değinmektedir.
Medine döneminde İslam dini hızla yayılmıştır. Müslümanlar artık daha güçlüydü. Kendi devletlerini kurmuşlardı. Bu dönemde inen ayetler genellikle daha uzun ve detaylıdır. Çünkü artık Müslümanların bir devleti vardı ve bu devletin kanunlarına ihtiyacı vardı. Şimdi Kur'an ayetleri peygamberimize nasıl ulaşıyordu diye merak edebilirsiniz. İşte burada Cebrail aleyhisselam devreye giriyor. Cebrail aleyhisselam Allah'ın en önemli meleklerinden biridir. Görevi ise Allah'ın emirlerini peygamberlere iletmektir. Cebrail aleyhisselam Kur'an ayetlerini Allah'tan alır ve peygamberimize getirirdi. Peygamberimiz Cebrail aleyhisselamı bazen insan suretinde görürdü. Bazen de vahiy, çan sesi ya da arı vızıltısı gibi farklı şekillerde gelirdi. Vahyin geldiği o anlarda Peygamberimiz gerçekten çok zorlanırdı. Ama o, Allah'ın elçisiydi ve görevini yerine getirmek için her şeye hazırdı. Peygamberimiz, Kur'an ayetlerini Cebrail aleyhisselam'dan dinler dinlemez hemen ezberlerdi. Çünkü Kur'an, Allah'ın sözüydü ve kesinlikle unutulmaması gerekiyordu. Ayrıca Peygamberimiz, vahiy katiplerine de Kur'an'ı yazdırırdı. Vahiy katipleri, Kur'an'ı deri parçalarına, kemiklere ve taşlara yazarlardı. Peygamberimiz, Kur'an'ın daha iyi anlaşılması için insanlara ayetlerin anlamlarını da anlatırdı. Onlara nasıl namaz kılacaklarını, nasıl oruç tutacaklarını öğretirdi. Kısacası, Kur'an'ı yaşayarak insanlara örnek olurdu. Peygamberimizin vefatından sonra, Kur'an ayetleri bir araya getirilerek kitap haline getirilmiştir. Bu gerçekten çok önemli bir görevdi. Çünkü Kur'an'ın korunması ve gelecek nesillere aktarılması gerekiyordu. Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an'ı ezberlemiş olan sahabelerden bir heyet oluşturuldu. Bu heyet, Kur'an'ı baştan sona kontrol ederek yazdı. Hazreti Osman döneminde ise Kur'an'ın çoğaltılarak İslam coğrafyasına yayılması sağlandı. Bugün elimizde bulunan Kur'an-ı Kerim, işte bu titiz çalışmanın bir sonucudur. Kur'an'ı okurken karşımıza bazı önemli kavramlar çıkar. Bunlardan bazıları şunlardır. Ayet, Kur'an'ın en küçük yapı taşıdır. Her bir ayet, Allah'ın bir mesajını içerir. Sure ise, birkaç ayetin bir araya gelmesiyle oluşan bölümlerdir. Kur'an'da 114 sure vardır. Tefsir ise, Kur'an ayetlerinin anlamlarını açıklayan ilim dalıdır. Bu kavramları bilmek, Kur'an'ı daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Sevgili gençler, Kur'an sadece okunmak için değil, aynı zamanda yaşanmak için gönderilmiş bir kitaptır. Kur'an'ın bize öğrettiği güzel ahlakla ahlaklanırsak, hayatımızı onun prensiplerine göre düzenlersek, hem bu dünyada hem de ahirette mutlu oluruz. Unutmayalım ki, Kur'an'ı anlamak ve yaşamak bizler için büyük bir şanstır. Bu şansı en iyi şekilde değerlendirmek için çaba gösterelim.